Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 26 Mayıs 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın dördüncü, ayın son gününde kafanızın içinde yer eden düşünceleri hayata geçirme şansınız bir hayli yüksek olacak ancak uygulamaya geçmeden önce tekrar tekrar düşünmeniz gerekebilir. Kendinizden emin olduğunuz sürece yeteneklerinizi açığa çıkarma şansına sahipsiniz. Amaç ile araçları gün içerisinde birbirinden ayırt etmeniz gerekmekte. Kısa yoldan başarıya ulaşmak gibi bir hayale sahipseniz, en yakın zamanda bundan vazgeçmelisiniz. Bugün yakın çevren ile ilgili konular gündemini meşgul edebilir. İletişim konusunda çeşitli aksaklıklar yaşayabilirsin. Fakat alacağın olumlu haberler gününü keyifli geçirmeni sağlayacaktır. Ayrıca takınacağın pozitif tutum iş yerine de yansıyacaktır. Çalışma arkadaşlarından alacağın destek sayesinde işlerini hızlıca halletmen mümkün. Finansal anlamda daha dikkatli davranman gerekiyor. Harcamalarını finansal bir planlama dahilinde yapmanı tavsiye ederim. Koç burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda düşüncelerinizi veya hislerinizi açığa çıkarma arzusunda olabilirsiniz. Tabii bunu doğru yoldan yapmadığınız sürece yanlış anlaşılmalara da yol açabilirsiniz. Bugün koşulları değerlendirme şansınız yüksek olacak. Doğru adımlar atmaya çalışın. Koç burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizin hemen gerçekleşmesini arzu ediyorsunuz ancak bunun mümkün olma ihtimali düşük ve gerçekleşse dahi sağlıklı sonuçlar elde edemeyeceğinizi bilmelisiniz. Birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızda tartışma yaşanmamasına da dikkat edin. Girişimleriniz farklılık göstermeye başlıyor. Bugün, finansal durumunuzun gerçekleriyle yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Gerçeklerin zaman zaman can sıkıcı olduğunu daha önceden tecrübe etmiş olmalısınız. İsteklerinize ulaşmak için farklı yollar deneyebilir ya da biraz daha beklemede kalmayı tercih edebilirsiniz. Paraya ihtiyacınız olabilir, ancak bunu saplantı boyutuna getirmemeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde hislerinizi, düşüncelerinizi ve içinde bulunduğunuz durumu paylaşmaya hevesli olacaksınız. Sorunlarınıza net çözümler bulmakta zorlanıyorsanız, paylaşımda bulunmak ve diğer insanların görüşlerine önem vermek olumlu sonuçlar almanızı sağlayabilir.
Karakteristik olarak inatçı yönünüz ile sorunların sizi yıldırmayacağı düşünseniz de olaylara farklı bir bakış açısı ile yaklaşmanızda da fayda var. Bugün planlarının sürekli değişmesi seni rahatsız edebilir. Fakat kendini olumsuzluk içine kaptırmamalı ve değişimlere ayak uydurmaya çalışmalısın. Kendine güvenini ve enerjini koruduğunda üstesinden gelemeyeceğin bir zorluğun olmadığını sen de fark edeceksin. Bu sıralar gerek özel hayatında gerekse kariyerin ya da eğitim hayatın ile ilgili konularda yoğun zamanlar geçiriyorsun. İçinde bulunduğun bu yoğunlukta sağlığını ön planda tutmanda fayda var. Bağışıklığını korumaya yönelmeni ve kendini dinlendirmek için vakit ayırmanı öneririm. Boğa Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizde güneşin yeniden doğduğunu hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle yaşadığınız uyumsuzlukları uzun uğraşlar sonunda da olsa ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Bugün sorunları değil, huzuru ve mutluluğu paylaşacağınız bir gün. Boğa Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yoğun enerjiye sahipsiniz. İşinize odaklanmakta ve sorunlara çözüm üretmekte başarılısınız. Çevrenizde bulunan insanların gözleri üzerinizde olabilir ki bunu da elde ettiğiniz başarıya borçlusunuz. Mesleki alanda sahip olduğunuz güce güç katacaksınız. Bugün, maddi durumunuzla ilgili önemli bir haber alabilirsiniz ve aldığınız bu haberden sonra yüzünüzden tebessüm oluşabilir. Yine de borçlar, alacaklar ve verecekler konusunda işinizi şansa bırakmamalısınız. Verdiğiniz sözleri yerine getirmekten kaçınmayın. Geç kalmak, size yakışmayacak bir davranış. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Ayın son gününe yoğun enerji altında giriş yapıyorsunuz. Ancak iç dünyanızdaki sorunlardan kaynaklı olarak günün tamamında sessiz, sakin bir görüntü çizebilirsiniz. Sessiz kalmak ya da hareketlerinizi dizginlemek sizin tercihiniz, ancak buna gerçekten gerek var mı? İç dünyanızdaki sorunları bu şekilde aşabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Şimdiye kadar karşılaştığınız sorunları nasıl aştıysanız bugün yine o şekilde davranmanız sizin açınızdan çok daha faydalı olabilir. Çevrendeki bazı insanlara dikkat etmende fayda var. Güvenini ve zamanını hak etmeyen, içten içe başarılarını kıskanan insanlar olabilir. Özellikle yeni fikirlerini gerçekten güvendiğin insanlar hariç kimseyle paylaşmamaya dikkat etmeni öneririm. Ayrıca son zamanlarda çok çabuk sinirleniyor olabilirsin. Bu sinirin yaşadığın yoğunluk sebebiyle istemsizce yaptığın bir şey de olsa, kendini sakinleştirmeli ve bu öfkeni hak etmeyen insanlardan çıkarmamalısın.
İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sezgisel gücünüz ve hissetme duygunuz yüksek. Karşınızdaki kişinin sizinle ilgili ne gibi düşüncelere sahip olduğunu anlamakta zorlanmayacağınız ve bu doğrultuda hareket edeceğiniz bir gün. Birlikteliğiniz varsa, etkileri bu alanda da kullanma şansına sahipsiniz. Partnerinizi nelerin mutlu edeceğini kestirmeyi başaracaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklar ve yapılması gerekenler konusunda kontrolü elinizde bulundurmalısınız. İstemediğiniz şartlar içerisinde bulunduğunuz sürece odaklanma sorunu yaşayabilir ya da içten içe kısıtlandığınızı düşünebilirsiniz. Siz yine de gün içerisinde abartılı düşünceler içerisine girmemeye çalışın. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda sürpriz gelişmeler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz paranın gün içerisinde elinize ulaşma ihtimali var. Beklediğinize değecek ve yol haritanızı yeniden oluşturmaya başlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her şeyin kötüye gittiğini ve hiçbir şeyi düzeltemeyeceğinizi düşünerek güne başlayabilirsiniz. Bu tarz olumsuz düşüncelerle dolup taşmanızın elbette bir nedeni var, ancak şunu da bilmelisiniz, günün ilerleyen saatlerinde alacak olduğunuz haberler sayesinde her şey tersine dönmeye başlayacak. Özellikle sabah saatlerinde ciddi kararlar almaktan olabildiğince kaçının. Bugün çok fazla mantıklı düşünemeyeceğiniz için hata yapmaya müsait olacaksınız. Son zamanlarda maddi açıdan şansın seninle olduğunu söyleyebilirim. Gelirlerinde meydana gelen bu artış seni fazlasıyla rahatlatırken, yatırım fikirlerini de beraberinde getirebilir. Sana tavsiyem aceleci bir karar vermemen ve ilgili olduğun bir konuda yatırım yapman olacaktır. Becerilerini aktif olarak kullanman gereken yoğun zamanlardan geçiyorsun. Bu yoğunluğu fırsata çevirmen, bulunduğun konumu yükseltmeni sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Ayın son gününde, aşk ve ilişki hayatınızda genel durumunuza nazaran biraz daha pozitif düşüncelere sahip olacaksınız. İlişkinize karşı olan bakış açınızın değişim göstermesi, mutluluğa ulaşmanız konusunda önemli adımlar atmanızı sağlayabilir. Yönlendirilmeyi çok sevmiyorsunuz ancak bu konuda, en azından bugün heveslisiniz. Özellikle akşama doğru düşünceleriniz, olumlu yönünde değişim gösterebilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilere veya çalışma arkadaşlarınıza tutamayacağınız sözler vermekten kaçınmalısınız. Özellikle de son zamanlarda çalışma hayatınızın size yük olduğunu, zihinsel ve fiziksel olarak gücünüzü kaybetmeye başladığınızı düşünüyorsanız. Haklısınız, sizin de bir sınırınız var, ancak bu zorlu günleri atlatmayı başardığınızda her şey sizin lehinize dönecektir.
Bugün, maddiyata dayalı konuları biraz olsun akışına bırakmalı, her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçmelisiniz. Başarma isteğiniz yüksek ancak çok fazla alanla ilgileniyorsunuz ki bu da dağınık adımlar atabileceğiniz anlamına geliyor. Biraz sabırlı olun ve gelişmeleri dışarıdan izlemeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 4. ayın son gününde sosyal hayatınızdaki ilişkileriniz açısından sert etkiler alıyorsunuz. Gün içerisinde arkadaşlarınızla aranızda sorun olmamasını arzu edecek olsanız da etkiler buna müsaade etmeyecek gibi. En iyisi, gün içerisinde dostunuz olan, değer verdiğiniz kişilerle çok fazla iletişim halinde bulunmamak. Her ne olursa olsun, günün tamamında bilinçli hareket etmeye çalışın. Hayatında attığın adımların karşılığını almaya başladığın bir dönemdesin. Bu durum yeni sorumluluklar üstlenmene ve dikkatini tamamen kendini geliştirebileceğin konulara yöneltmene neden olacaktır. Sana tavsiyem bu motivasyonunu koruman ve hedeflerini ön planda tutman olacaktır. Öte yandan çevrenden aldığın bazı eleştiriler seni sinirlendirebilir fakat emin olduğun konularda gelen yersiz eleştirileri kafana takmamanı tavsiye ederim. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızda uyumsuzluk yaşanabilir. Sizin sahip olduğunuz düşünceler birlikte olduğunuz kişiye ters gelirken, onun da sahip olduğu düşünceler size ters gelebilir. Bu noktada ne yapacağınız sandığınızdan daha da önemli. Orta yolu bulmaya çalışın. Aksi halde rahatsız edici tatsızlıklar yaşanabilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yönlendirilmeye açık olmalısınız. Siz, nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyor olabilirsiniz ancak üstünüz olan kişilerin neden orada olduğunu ve sizden sorumlu olduklarını da unutmamanız gerekiyor. Sizden işiniz ile ilgili bir şey istenildiğinde sorgulamak yerine, istenileni yerine getirmeye çalışmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendi yapacak olduğunuz plana sadık kalmalısınız. Beklentileriniz hızla gerçekleşmiyor olsa da eninde sonunda istediğinizi elde edeceğinizi artık tecrübe etmiş olmalısınız. Ayrıca, maddi konularda bugün zaman zaman bencillik etme ihtimaliniz var. Bundan kaynaklı sözlü tartışmalar yaşanabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sessizliği tercih edebilir ve sakin ortamlarda vakit geçirmeyi arzulayabilirsiniz.
Günün tamamında huzur isteğiyle dolup taşacaksınız. Kalabalığın ve gürültünün bu isteğinizi tehdit ettiğini düşünebilirsiniz. Ayrıca, sosyal hayatınız ile ilgili konularda da kendinizi yeniden yönlendirmek zorunda kalabilirsiniz. Bugün değişimler ve belirsizlikler içerisine girmenize neden olabilecek konulardan uzak durmanızda fayda var. Her şeyi bir kenara bırakmalı, huzur ve mutluluğa odaklanmalısınız. Bugün hayatında karar veremediğin bazı konuları artık çözüme ulaştırmak isteyebilirsin. Mantıklı ve sakin bir tavır ile bu karar veremediğin noktalar üzerine eğildiğinde, senin için doğru olanı görmen çok da zor olmayacaktır. Ayrıca son zamanlarda takındığın özgüvenli tavrın sadece karar almak konusunda değil, kariyer ya da eğitim hayatında da işini kolaylaştıracak önemli bir etken. Sadece bu süreçte ayrıntılara takılmamalı ve olayları bütünüyle ele almayı unutmamalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinizde taşıdığınız duyguların ve hislerin sizin açınızdan önemli olabileceğini unutmamalı ve buna uygun adımlar atmalısınız. Siz, kabul etmek istemiyor olsanız da gerçekler çok farklı olabilir. Kesin yargıya varmamanız gereken bir güne giriyorsunuz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar ve sıkıntılar söz konusu olduğunda, nasıl olsa düzelir düşüncesi ile hareket etmemelisiniz. Biraz olsun mücadele etmeye hazırlıklı olun. Girişimler söz konusu olduğunda ise, araştırma yapmadan adım atmamanız sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Yarar sağlayacağınız etkilere odaklanmalısınız. Bugün, kazançlı çıkmanızı sağlayacak girişimler üzerinde yoğunlaşma ihtimaliniz var. Şans, maddi konularda günün tamamında sizinle olacak. Nedenler üzerinde çok fazla zaman harcamamalısınız. Yapmanız gereken tek şey, sizi memnun etmeyen her ne varsa onu nasıl düzeltebileceğinizi ya da değiştirebileceğinizi bulmak olmalı. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi iç dünyanızla ilgili konularda huzursuz hissedebilirsiniz. Anlam veremediğiniz bu huzursuzluk, günün tamamında yüzünüzün asık olmasına neden olabilir. Çevrenizde bulunan insanların neden böylesin, neyi var tarzındaki sorularına hazırlıklı olmalısınız. Zorlanacağınız bir güne giriş yapıyorsunuz. Duygusal enerjinizde meydana gelecek olan düşüş, hiçbir şeyden zevk alamayacağınız anlamına gelmekte. Bugün üst üste yaşanan aksaklıklar moralini bozabilir ve seni pes etmeye itebilir. Fakat sabırlı davranıp, konular ile teker teker ilgilendiğinde, gün içinde gerçekleştirmek istediğin planları tamamlayabilirsin. Akşama doğru geçirdiğin bu yoğun ve stresli gün sebebiyle rahatlama ihtiyacını gidermen, sağlığın açısından da önemli olabilir. Sana tavsiyem biraz yalnız kalman ve isteklerin doğrultusunda hareket etmen olacaktır.
Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi geriye çekiyorsunuz. Hislerinizde yaşanan karmaşıklık, birlikteliğinizden uzaklaşmanıza neden olmakta. Birlikte olduğunuz kişinin bundan kaynaklı olarak şikayetini dile getirmesi de sizi rahatsız etmemeli. Karşı tarafı suçlamaktan vazgeçmeli ve hatayı da biraz kendinizde aramalısınız. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalar konusunda beklenmedik aksaklıklar meydana gelebilir. Kendi düşüncelerinizi ortaya koymak isterken engellendiğinizi düşüneceksiniz ki bu konuda da haklılık payına sahipsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranıza duvar örme ihtimaliniz var. Siz dile getirmediğiniz sürece kimse sizin sorununuzu anlamayacaktır. Bugün, maddiyata dayalı beklentilerinizde değişiklik meydana gelebilir. Bazı konularda gereğinden fazla ısrarcı davranıyorsunuz ki bu da kendinizi sıkıntı içerisine sokabileceğiniz anlamına gelmekte. Karar verme gücünüz ne kadar yüksek olursa olsun, araştırmalara önem vermeden harekete geçmemenizde yarar var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygusal enerjiniz bir hayli yüksek ve bu sayede her alanda biraz daha pozitif düşüncelerle hareket edeceksiniz ve uyumu yakalamaya hevesli olacaksınız. Karşınızdaki kişi kim olursa olsun, size aktarmak istediklerini doğru şekilde alacaksınız. Kendinizden emin oluşunuz, doğal olarak hal ve hareketlerinize de yansıyacaktır. Günün tamamında canlı ve enerjik olmanızı sağlayacak etkiler alıyorsunuz. Bugün kariyerin ya da eğitim hayatın ile ilgili yoğun bir gün geçirebilirsin. Aldığın sorumluluklar üst üste gelebilir ve bu sebeple her yere yetişmekte zorlanabilirsin. Fakat planlı çalışıp, konular üzerine tek tek odaklandığında yapamayacağın bir sorumluluğunun olmadığını sen de fark edebilirsin. Ayrıca bugün çevrenden destek istemekten çekinmemen gerekiyor. Bu durum ikili ilişkilerini de güçlendirecek sonuçlar doğurabilir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, yaklaşımlarınıza biraz daha ciddiyet karıştırmalısınız. Hızlı düşünüyor ve hızlı hareket ediyorsunuz. Birlikteliğiniz yoksa ve yakınlaşma içerisinde olduğunuz bir kişi varsa, birbirinizi tam olarak tanımadan ilişkiye başlama ihtimaliniz var. Bu gibi etkiler, hisleriniz açısından zarar görebileceğiniz anlamına geliyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizden beklenmeyecek düzeyde davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Sezgileriniz bir hayli güçlü ve yapılması gereken işlerde doğabilecek sonuçları da önceden kestirebiliyorsunuz. Bugün bunların bilincinde olmalı ve gün içerisinde bu mantıkla hareket etmelisiniz. Aksi halde iş planlarınız riske girebilir. Bugün, finansal konularda düzenlemelere yöneleceksiniz.
Gelir ve giderler konusunda doğru noktalara odaklandığınızdan emin olmanız gerekiyor. Şu an için sorun teşkil etmeyen harcamalarınız, ilerleyen günlerde daha büyük sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Bu nedenle, günlük değil uzun süreli planlama yapmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sorunları ve sıkıntıları kafanıza takmak istemiyor ve olabildiğince kendinizden uzak tutmaya çalışıyorsunuz ancak bu alanda verecek olduğunuz uğraşların boşa gitme ihtimali de bir hayli yüksek. İleriye yönelik hedeflerinizle ilgili herhangi bir adım atmadan önce biraz olsun beklemede kalmalısınız. Gün içerisinde tutulması zor sözler vermeye de müsaitsiniz. Bundan olabildiğince kaçının. İletişim halinde olduğunuz kişilerle abartılı görüşmeler gerçekleştirme ihtimaliniz bulunuyor. Bugün dikkatsizlikle ile boğuştuğun bir gün olabilir. Kafanı elindeki işe vermemen ve odaklanamaman çeşitli hatalar yapmana neden olabilir. Bu sebeple bugünlük üzerine fazla sorumluluk yüklememeni tavsiye ederim. Sosyal konular ile ilgilenip kafanı dağıtabilir ve motivasyonunu arttırabilirsin. Ayrıca maddi anlamda harcamalarını bir düzene oturtman gerekiyor. Son zamanlarda seni sıkıntıya düşürecek bazı harcamalar yapmış olabilirsin. Yay burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz yoksa kendinizi gösterme çabasıyla hareket edeceksiniz. Yeni heyecan yaşama arzunuz ve isteğiniz yoğunluk gösteriyor. Tam da bu noktada biraz daha sabırlı olabilir ve doğru tercihlere yönelirseniz, uzun sürebilecek bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Birlikteliğiniz varsa, partnerinizin gözüne fazlasıyla hoş geleceğiniz bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uygulayacağınız yöntemler açısından farklılıklar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumu nasıl kontrol edeceğinizi kestirmekte zorlanmıyorsunuz. Bütün etkiler sizin lehinize dönmüş durumda. Gün içerisinde başarıya istediğiniz gibi yaklaşacaksınız. Eliniz güçlenmeye başlıyor. Üstünüz olan kişilerle de aranızda sorun yaşanmayacak. Bugün, yeteneklerinizi uygulama noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Finansal olarak daha iyi şartlara sahip olmayı arzu edebilirsiniz ancak şu an için elinizdeki imkanlar ile yetinmeyi bilmeli ve korumaya almalısınız. Güzel gelişmeler yaşanacak, biraz daha sabırlı olun. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çekim gücünüz bir hayli yüksek. Özellikle ikili ilişkiler ve iletişimle alakalı konularda istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Günün tamamında kendinize güvenmeli, karşınıza hangi zorluklar çıkarsa çıksın üstesinden geleceğinizi bilmelisiniz. Gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber, gün içerisinde sergileyecek olduğunuz davranışlarınız da iyiden iyiye değişim göstermeye başlayacak. Her açıdan dikkat çekeceğiniz bir gün. Bugün işlerini kolayca hallettiğin ve rahat geçecek bir gün. Planlı çalışıp, işlerini hızlıca halledebilirsin. Sosyal hayatında senden daha fazla ilgi bekleyen insanlar olabilir. Bugün işlerini hızlıca halledip, sevdiklerin ile ilgilenebileceğin zamanlar yaratabilirsin. Maddi anlamda biraz daha rahat bir döneme girsen de, harcamaların senin için hala önemini sürdürüyor. Sana tavsiyem rahatlığa kapılıp, ihtiyaç dışı harcama yapmaman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, uzun zamandır olmadığı kadar şanslı olacağınız bir güne giriyorsunuz. Duygular ve hisler konusunda güzel gelişmeler yaşanabilir. Keyifli anlar geçirmeye müsaitsiniz. Aşk hayatınızı dilediğiniz gibi yönlendireceğiniz bir gün. Sempatik tavırlarınızla gözler sizin üzerinizde, siz de sahne ışığının altında olacaksınız. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. Bugün, iş ve kariyer hayatınızda sizin aynı fikirde olabilecek insanları yakınınızda tutmak, onlarla birlikte hareket etmek isteyeceksiniz. Mantıklı adımlar atmakta zorlanmadığınız sürece gelişmeleri istediğiniz gibi kontrol etme şansına sahipsiniz. Ayrıca geçmişteki pişmanlıklarınıza takılı kalmanın da bir anlamı olmadığını bugün yeniden alayacaksınız. Söz konusu finansal durumunuz olduğunda gün içerisinde gezegenlerin pozitif etkileri altında olacağınızı bilmelisiniz. Özellikle de yapacak olduğunuz bir ödemeyle ilgili paraya ihtiyacınız varsa, son anda güzel gelişmeler yaşanabilir. Elinizin biraz daha rahatladığını hissedecek ve atacağınız adımları da buna göre atacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sorumluluklarınız ve kendi istekleriniz arasında sıkışıp kaldığınızı hissedeceksiniz. Enerjiniz çekilmiş, yorgun ve cansız hissetmeniz de normal.
Gezegenlerden aldığınız etki, günün tamamında zorlanacağınız anlamına gelmekte. Sosyal hayatınızdaki konumunuzu biraz daha koruma altına almaya çalışın. Kendi düşünceleriniz zaten bir hayli karmaşık ve bunu dış dünyaya yansıttığınızda, çevrenizdeki insanların da kafasını karıştırıyorsunuz. Özel hayatında partnerin senden daha fazla ilgi bekliyor olabilir. Paylaşımlarını arttırman ve partnerine zaman ayırman, çıkabilecek sorunları engellemeni sağlayabilir. Düşüncelerin ve yaşadıkların ile ilgili daha açık davranmanı tavsiye ederim. Öte yandan bugün yarım bıraktığın ve tamamlamakta zorlandığın işlerin üzerine eğilmen mümkün. Bu durum uzun vadede işlerinin birikmesini engelleyecek ve kendine zaman ayırabilmeni sağlayacaktır. Kova burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün duygusal gerçeklerin farkında olmalı ve ona göre adım atmalısınız. İçinde bulunduğunuz şartlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, gün içerisinde birlikteliğinize sahip çıkmak zorundasınız. Birlikteliğiniz yoksa, yakınlaşma içerisinde olduğunuz kişiyi tam olarak tanımadan harekete geçmemeniz daha iyi olabilir. Kova burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklentileriniz dünden daha farklı olabilir. Beklentilerinize ulaşma noktasında daha önce denemediğiniz yollar deneme ihtimaliniz var. Başarıya ulaşmayı arzu ediyorsunuz. Ne istediğinizi bildiğiniz sürece hiçbir şey ve hiç kimse sizin karşınızda duramaz. Yaklaşımlarınızdan fayda sağlayacağınız bir gün. Bugün, kendi isteklerinizi yerine getirmek bir yana başkalarının isteklerini de yerine getirmeyi arzu edeceksiniz. Finansal olarak çok iyi bir durumda değilseniz, kendinizi daha fazla zorluk ve sıkıntı içerisine sokabilirsiniz. Planlı ve programlı hareket etmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın dördüncü ayında son gününde sorunlarla baş etme gücünüz iyiden iyiye yükselmeye başlıyor. Kafanızın içinde yer eden hedeflere ulaşmak için yola koyulacak ve kararlı olacaksınız. Gezegenlerden elde edeceğiniz gücü doğru anlamda kullanmayı başarırsanız, zamanınızı boşa harcamayacak ve isteklerinize adım adım yaklaşacaksınız. Ayrıca, gün içerisinde çevrenizde bulunan insanlarla sürekli olarak iletişim halinde olabilirsiniz. Bugün kariyerin ya da eğitim hayatın ile ilgili çeşitli krizler yaşanabilir. Bu krizler karşısında kendini üzmektense, çözüm odaklı düşünmeli ve sorunların üzerine gitmekten çekinmemelisin. Analitik zekan ve yeteneklerin çıkan krizleri kendin için faydalı bir sonuçla çözmeni bile sağlayabilir. Bu sebeple yaşadığın zorlukları kendini geliştirebileceğin birer fırsat olarak görmeni tavsiye ederim. Ayrıca maddi anlamda herhangi bir karar vermeden önce, içinde bulunduğun konumu gerçekçi bir tavır ile ele aldığından emin olman gerekiyor. Aksi takdirde ileride fazlaca zorlanabilirsin.
Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yüksek enerji altında olacaksınız. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, hislerinizle ilgili çarpıcı gerçeklerle yüzleşme ihtimaliniz bulunuyor. Sevdiğiniz kişiye her zamankinden daha farklı görünebilirsiniz. Düşündüklerinizi aktarma noktasında kendinizi rahat hissediyorsunuz. Uyumu sağlamaya hevesli olacağınız bir gün. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yapacak olduğunuz işleri ve gerçekleşmesi gereken sorumlulukları gizlilik içerisinde yürütme ihtimaliniz var. Yaptıklarınız, en azından ilk başlarda diğer insanlar tarafından bilinsin istemeyeceksiniz. Aslında bu isteğiniz, kendinizi güvende hissetme arzunuzdan kaynaklanmakta. Yaklaşımlarınız buna bağlı olarak değişim gösterecek. Bugün, maddi durumunuz ile ilgili konularda içinde bulunduğunuz durumu değiştirme arzusuyla hareket edeceksiniz. Maddi durumunuz şu an için sizi memnun etmiyor olabilir. Ancak, iyi bir planlama ile ilerlemenin arayışında olmanız sizin açınızdan olumlu bir gelişme. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.